Merhaba arkadaşlar, Su Lisesi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Önceki videomuzda sindirim sistemi organlarını, sindirim kanalı organlarını bitirerek sindirime yardımcı organlara geçmiştik. Evet arkadaşlar, sindirim kanalı organlarımız ağızla başlıyordu hatırlarsanız ve kalın bağırsakla, anüsle sonlanıyordu. Sıralamasıyla baktığımızda ağız, yutak, yemek borusu, mide, ince ve kalın bağırsak, son olarak da anüsten oluşuyordu. Sindirime yardımcı yapılarda ise karaciğer ve pankreastan bahsederek bu videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karaciğer sindirime yardımcı en önemli organdır. Vücudun en büyük organıdır arkadaşlar. Safra öt kesesini, yani safra kesesini taşımaktadır. Arkadaşlar, safra kesesinin içinde bulunan safra suyu sindirime yardımcı bir sıvıdır. Besinler duodenuma geçince, duodenum ince bağırsağın ilk kısmıydı. Hatırlarsanız on iki parmak bağırsağı olarak adlandırılıyordu. Besinler duodenuma geçince kolesistokin, e, kolesistokinin hormonu salgılanıyordu. Kolesistokinin hormonu salgılanıyordu. Kolesistokinin hormonunun etkisiyle hatırlarsanız safra sıvısı duodenuma geçiyordu. Koledok kanalı ile duodenuma geçiyordu. Safra sıvısının içinde bakınız arkadaşlar, su, safra tuzları, safra pigmentleri, bikarbonat iyonları, kolesterol veya asitleri bulunmaktadır. Safra sıvısında sindirim enzimi kesinlikle bulunmaz değerli arkadaşlar. Safra bir önceki videoda da söylemiştik. Yağların mekanik sindirimini gerçekleştirmektedir. Kesinlikle kimyasal sindirim gerçekleştirmez. Arkadaşlar, safra suyu içerisindeki safra tuzlarının sayesinde yağların sindirimini ve emilimini kolaylaştırır dedik. Ayrıca safra pigmentlerinin vücuttan atılmasını da sağlar. Safra pigmentlerinin karaciğerin yaşlı al yuvarların parçalanmasıyla oluşmuştur arkadaşlar. Bikarbonat iyonlarının etkisiyle bağırsağı bazikleştirir. Arkadaşlar, A D E K vitaminlerinin emilimini kolaylaştırır. Ayrıca zararlı bakterilerin üremesini engeller. Şimdi safra suyu, safra karaciğerde üretilen safra suyunun görevleri bunlardı. Bir de karaciğerin genel olarak görevlerine bakalım. Sıkça buralardan soru gelmektedir. Evet arkadaşlar, karaciğerimiz karbonhidrat, yağ ve protein metabolizmasını düzenler. Arkadaşlar, kan üretebilir. Kanın pıhtılaşmasını sağlayan fibrinojen olarak adlandırdığımız proteinleri üretir. A D E K vitaminlerinin depolanmasını sağlar.
Vücudumuzun kan şekerini düzenler arkadaşlar. Vücudun kan şekerini düzenler. Fazla glikozun glikojen olarak kaslarda ve karaciğerde depolanmasını sağlar. Bazı amino asitlerin sentezini yapar. Yaşlı alyuvarların parçalanmasını sağlamaktadır arkadaşlar. Zehirli maddelerin etkisiz hale getirmekle görevlidir. Arkadaşlar kanın damar içinde pıhtılaşmasını engelleyen heparin denilen madde üretir. Ayrıca kılcal damarlarda kan akışını, geçirgenliği arttıran histamin adı verilen maddenin üretimini sağlar. Arkadaşlar karaciğer aynı zamanda vücudumuzdaki zehirli bir madde olan azotlu boşaltım atığı amonyağı üreye, ornitin devri dediğimiz bir işlemle üreye çevirerek atılmasını daha az zehirli halde daha az su ile atılmasını sağlamaktadır. O zaman diyebilir miyiz? Karaciğer vücudumuzun su dengesini de sağlar, su atımını azaltır. Az önce de dediğimiz gibi arkadaşlar böylelikle zararlı maddelerin, zehirli maddelerin etkisinin azaltılmasında görev almış olur. Evet arkadaşlar, sindirime yardımcı yapılardan karaciğer bitti. Bir diğeri pankreastı. Pankreasa baktığımızda arkadaşlar pankreasta hormon ve enzimler salgılandığı için karma bir bez olarak adlandırıyoruz. Hem hormon hem de enzim salgılayan bezlerdir arkadaşlar karma bezler. Hatırlarsanız endokrin ve egzokrin bezler vardı. Endokrin bezler hormon salgılayan, egzokrin bezler dış salgı ya da enzim gibi salgılar salgılayan bezlerdi. İşte arkadaşlar pankreas hem hormon hem de enzim salgıladığı için karma bir bezdir. Salgıladığı insülin ve glukagon hormonları ile karaciğer gibi arkadaşlar vücudun kan şekerinin düzenlenmesini sağlar. Bikarbonat iyonlarının etkisi ile salgıladığı bazik sıvı kimusun nötralleştirmeyi sağlıyordu. Hatırlarsanız arkadaşlar kimusu nötralleştirecek sıvıları ince bağırsakta nasıl salgılandığını görmüştük. Evet arkadaşlar, amilaz içerisindeki enzimleri söyleyelim. Amilaz, tripsinojen, kimotripsin, kimotripsinojen, karboksipeptidaz, lipaz, D N Az ve R N A az enzimlerinin salgılanmasını sağlar.
Arkadaşlar bu enzimler protein, karbonhidrat, yağ ve nükleik asitlerin sindiriminde görev alan enzimlerdir. Evet arkadaşlar, böylelikle sindirim sistemine bağlı tüm organları bitirmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videomuzda besinlerin hangi besinin nerede hangi enzimle sindirildiğini göstererek e, sindirim sistemi hastalıklarına geçip bu ünitemizi, bu konumuzu bitireceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.